Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika Valorant'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım harika keyfiniz yerinizdir. Günüm şekilde geçiyoruz. Beyler. Evet. Hadi Sky, aha Sky öldü zaten, evet. Ulti.
Sage gitsene A'ya, kaldır birini. Ne yapıyorsun orada amına koyayım ya?
Hiç.
Lan A'ya gidip birini kaldırsana.
Hiç X'e bas. X'e bas. Orospunun çocuğu X'e bas.
Lan atladı adam sağında.
Şimdi git. Amını siktiğimin evladı.
Beni mi kaldıracak?
X'e bas kaldır amını.
X,
Beni kaldır beni.
Bak kaldı.
X, H,
X'e bas. X'e bas.
Aptal utan.
Senin ben meşrebini sikeyim ya.
Bak X'e bas. X'e bas. Tıkla tıkla tıkla. Orospu çocuğu. Önce silahımı al piç.
Reportlayın şu salağı.
Aynen. Report, bize oynar. Takımı sabote.
Karga vuracaklar şimdi.
Amına soktuğum Sage.
Ben ananı sikeyim ya.
Sage. Anana şimdi.
Reportlardan da bir sik olmuyor ki kanka. Adam troll amına.
Trollüyor orospu çocuğu.
Vay.
Şimdi ananı bir güzel söveceğim de.
Adam haklı. Ölmekte. Ama ben şuraya geçeceğim. Şuraya. Böyle. Bir şuraya da yapalım. Burada mı?
Nerede bu?
B'deler.
Ne B'si A oğlum. B de var da A.
Evet.
Arrak.
Orospu çocuğu dursana.
Amık evladı.
Ah be.
Abi var ya.
Aga yok ya. Anasını sikeyim, sabahtan beri eksik yiyip duruyorum ya.
Sıra var amına koyayım. Sikeceğim bir güzel.
Ama orospu evladım bir açsana söylesek.
Pezevenk. Baban engelli miydi orospu çocuğu?
Senin ben ananı götten sikeyim ya, harbi söylüyorum bak.
Ananı tersten bastırıp alttan götünü sikeyim. Nasıl vurdu bak. Bir de bala götü vuruyor ya.
Doğru. Of ya. Nerede olsun yani?
Yarrağımı al. Yarrağımı al piç.
Ne yapalım böyle ne işte. Aa. Ama ben şurada inip pusalım, şunlara şöyle bir şey yapalım. Orada pusmuyoruz. O pusma şeyi göstereceğim. Ağzını kırayım ya. Of.
Orospu çocuğu eğim koy. Kuruyor B kuruyor B kuruyor.
Evet. Ha burada. Az siktir. Ben de buradan gelirim o mantıken düşününce.
Orospu çocuğuna kaldık yine. Adam gibi oyna artık.
Ya.
Çok iyi oynamamız lazım arkadaşlar.
Verin ya peşi.
Vermez.
Bu orospu çocuğu basmaz. F5'e bas. Beyin özürlüsü piç.
Çok büyük küfür ediyorum.
Olmayacağım ya. Amını siktiğimin evladı. F5'e bas. F5.
Benim ben karını sikeyim amına kodumun oğlu.
Bak 7'nin üstündeki tuş var ya, ona bas. Amını sik.
Evet, böyle.
Allah orospu çocuğu atamadım ben.
Oyun oynarsak. Oyun oynarsak var ya.
Amını
Hayır. Hayır ya.
Canı yok amına koyayım. 120 vurdum. Kayo.
Allahsız.
Bekle amına koydum bekle.
Yapacak bir şey yok. Abone Bilmiyorum ki.